Funda Hanım merhabalar.
Merhabalar Abdullah.
Yeni bir videoyla izleyenlerimizin karşısındayız.
Herkese yine yeni yeniden merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Funda Hanım, bugünkü konumuz para, bolluk, bereket, cüzdan düzenlemesi. Yani bunu daha önce de konuşmuştuk sizinle. Siz de birkaç anekdot paylaşmıştınız ama izleyenlerimizden gelen sorular üzerine bolluk bereketimizi arttırmamız için nasıl bir cüzdana sahip olmalıyızı size bir sormak istedik. Ben sorumu sordum, sözü size bırakıyorum. Buyurun lütfen.
Ben kolay olanı yaptım, zor olan kısmı sizde kalsın diyorsun her zamanki gibi. Peki Abdullah, öyle olsun. Ee, cüzdan bizim zaten çok sevdiğimiz bir konu ama videomuza girmeden önce, giriş yapmadan önce şunu belirtelim. Yine yeni, yeniden söylüyoruz ki para bir enerjidir. Bu yüzden para enerjisine sahip çıkmak, onu değerli kılmak ve onun bizim alanımızda olmasına izin vermek bizim için çok değerli. Bu parasal akışın da artmasını ve aynı zamanda da bizim bolluk bereketimizin yükselmesini sağlayacak. E, biliyorsunuz ki bolluk bereket sadece para demek değil. Biz sadece bugünlük bolluk bereketin para kısmını konuşacağız. O zaman bu videomuza yönelik bir kurban seçtik biz aramızdan. Ve şu an ben de kurban olabilirim biliyorsun ki. Çünkü cüzdana ne var ne yok hiç bakmadan başladık buna. Cüzdanımız nasıl olmalı, nasıl olmamalı? Bir erkek cüzdanı incelemek istedim ben. Beyler genelde cüzdanlarını her zaman ceplerine koyuyorlar biliyorsun ve bu da cüzdanımız ne kadar kaliteli olursa olsun bir süre sonra cüzdanımızın formatı değişiyor ve yıpranmaya başlıyor. Öncelikle az önce de söylediğim gibi para bir enerji ve senin ona saygıyla ve sevgiyle yaklaşman gerekiyor. Bu yüzden de cüzdanlarımızın temiz, düzenli ve aynı zamanda da güzel ve yeni olması bizim için enerji akışında çok önemli. Peki şimdi erkek cüzdanı olarak bir bakalım. İsterseniz önce para gözünden bir başlayalım. Evet, şu şekilde çıkarıyoruz. Bir kere paralarımızın kıvrık olmaması gerekiyor. Bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi Atatürk'ün biri bu tarafta, diğeri arkaya geldiğimizde yok, bir diğeri arkaya geldiğimizde yine yok. Paralarımızı koyarken büyükten küçüğe şeklinde ve aynı nizamda olması bizim için gerçekten önemli ve katlamadan koymanızı öneriyorum. Eğer cüzdanımız bunun için müsaitse ya da buna uygun bir cüzdan almak her zaman bolluk ve bereket enerjisini aktive etme özelliğine sahip olacak. Yani orijinalinde olması gereken şekli şu şekilde olacak. Bozuk paralarımızı bozuk para cebinde tutmamız gerekiyor. Bozuk para kısmına şöyle bir göz atalım. Hmm.
Evet, bir bozuk paramız var. Ben de e, ikinci kez galiba bir beş lira görüyorum bozuk para şeklinde. Ama arkadaşımız buraya eski paralar da yerleştirmiş. Bu eski paralarda maalesef hem çok yıpranıklar gördüğünüz gibi hem de çok fazla katlanmışlar. Bunun normalde bu şekilde saklanmaması gerekiyor ki bu bir eski para değil, sanırım yabancı bir para diye düşünüyorum. Yabancı para bulundurabilir miyiz? Bu soruyu çok alıyoruz Abdullah. Evet, tabii ki bulundurabiliriz. Ama bizim kendi harcama yaptığımız alan Türk lirası ise eğer, o zaman onunla diğerini farklı bölmelere yerleştirmeniz bizim için iyi olacaktır. Ya da ben bir iş yerinde çalışıyorum. Mesela kendi adıma söyleyeyim. Benim diğer iş yerimle alakalı olan paralarım ve Teta'dan kazandığım paralarım genelde iki bölme olarak ayrı bir şekilde bulunuyor. Biraz sonra benim cüzdanımdan da zaten bunu göreceğiz. Kimlikler çok güzel bir şekilde yerleştirilmiş. Açması ve kullanılması kolay. Bu da aslında bize kolaylık getiriyor. Önemli bir detay, kimliğimizi kesinlikle paranın yanına koymamamız gerekiyor. Bu aslında bize benim kimliğim parayla ölçülüyor manasına da geliyor. Şurada çok güzel bir şey gördüm. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Hatırlıyorsanız bizim Defne videomuzu izleyen bir arkadaşımız galiba bu. Çünkü bir adet defne yaprağı koymuş. Defne yüzyıllardır aslında bolluğun, bereketin simgesidir. Çünkü yaz kış sürekli bulunabilen ve aynı zamanda da içerisinde birçok şifayı barındıran bir e, bitki kendisi. Bu yüzden cüzdanlarımızı defne bulundurmak gerçekten bize güzel bir enerji katıyor. Yani şöyle söyleyeyim, mesela bu arkadaşın cüzdanında dizilim olarak bir sıkıntı var gibi görünüyor. Ama kullandığı defne yaprağı bu sıkıntıyı ciddi oranda azaltabilme özelliğine sahip. Yani bir su akarken önüne düşen bir ağaç dalı düşün. Aslında yanlış yerleştirmek bu büyük bir kütüğün suyun akışının önüne geçmesi demek. Ama aradan dereden su yolunu buluyor, bir şekilde akıyor. Bu arada evet, yeni beş lirayı da sanki araklayacakmışım gibi davrandım. Onu da hemen cüzdanımızın sahibine veriyoruz. Kredi kartlarımızı da düzgün bir şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Burada bazı hataları gördük. Bakalım bizim cüzdanımızda neler var. Şimdi kendi cüzdanımıza geldik. Ben mor enerjisini tercih ettim kendi cüzdanımda. Çünkü mor yıllardır zenginliği temsil ediyor aslında. Bolluğu ve bereket temsil ediyor. Cüzdanımızı açıyorum ve gördüğünüz gibi bir hata gibi görünen <laughs> bir tabloyla karşı karşıya kalıyoruz Abdullah. Fişlerimizin e, cüzdanımızda ayrı bir bölümde bulunması gerekiyor. Ben buradan çıkışta zaten ofisimde fişi yerine koyacağım için hemen üst tarafa bıraktım. Kartlıklarım şu şekilde burada dizili ve yine ehliyetim ve kimliğimde daha kolay ulaşabileceğim bir noktada. Bakalım benim bozuk para kısmında ne çıkacak? Sadece ve sadece sitrin.
<laughs> Çünkü sitrin de bolluk bereketin temsili ve yine arada bir defne yaprağım bulunuyor benim de. Şu şekilde hemen paralarımı olduğu yer, şimdi korkarak da çekiyorum. Şöyle önceden bir kontrol edeyim parmak ucuyla. Şu şekilde paralarımı olduğu gibi çekiyorum ve kontrol ediyorum. Evet, hepsi nizami. Bakın şurada ufak bir kırışıklık var. Bu da olmasa çok güzel olur ama olursa da çok büyük bir problem arz etmiyor. Bunu hemen düzeltelim madem gördük. Hepsi aynı yöne bakıyor ve hepsi büyükten küçüğe doğru sıralanmış. O yüzden bu cüzdan son derece kullanışlı bir cüzdan diyebiliriz. Bu benim cüzdanım olduğu için tabii ki ayrı bir anlam taşıyor. Evet, defne yaprağımı da göstereyim. Kimsenin hakkında bir soru işareti kalmasın. Onu da buradan çıkartıp göstermiş olalım. Cüzdanlarımızı çantamızın içinde de güzel bir şekilde dizayn etmemiz gerekiyor. Ve mümkünse çantalarımızın içerisinde temiz tutmamız bizim için akışın çok daha hızlı olmasını sağlayacak durumlardan bir tanesi.
Peki Funda Hanım, siz cüzdanınızın özellikle mor olmasından bahsettiniz. Cüzdanın renginin para enerjisine ya da bolluk bereketle bir alakası var mı?
Evet, doğrudan bir alakası var. Ee, biliyorsun ki evrende hiçbir şey birbirinden ayrı düşünülemiyor zaten. Eylemlerimiz, söylemlerimiz, düşüncelerimiz, seçtiğimiz renkler, bunlar gerçekten önemli ve bunlar bilinçaltımızda yerleşmiş. Aslında videonun içerisinde küçük bir açıklama yapmıştım morla alakalı. Bir kere daha söyleyelim. Mor çok zor çıkarılan bir renk olduğu için krallıklar, kraliçelikler döneminden ve hatta çok daha eskilerden beri özel hediye grubu rengi olarak biliniyor. Yani bir üst soylu bir başka üst soyluya herhangi bir şey hediye edecekse bunu genellikle işte bir mor şal ya da mor bir kumaş hediye ederek ona, yani hediye ettiği kişi onun için ne kadar değerli olduğunu ve bunu alabilecek durumda olduğunu da beyan etmiş oluyor aslında. Hani karşılıklı bir iletişim. Hem sana değer veriyorum hem de ben bunu alabilecek güçte ve zenginlikteyim diyor. Ama bence onu şöyle yapalım. Bunu da farklı bir video konusu olarak çekelim. Hangi renk ne anlama geliyor? Hangisi bize daha çok para harcatıyor? Hangisi daha az para harcatıyor? Bunlar önemli kavramlar çünkü. Bunu bu şekilde yapsak senin için de uygunsa ya da izleyenlerimiz için de uygun olur diye düşünüyorum.
Benim için uygun olur. Ekstra bir video çıkmış olur.
<laughs>
Fazlasıyla memnun olurum ben. Siz öyle diyorsanız bunu ayrı olarak, detaylı olarak inceleyelim. Buyurun.
Bence renkleri gerçekten farklı bir video olarak çekelim. Zaten yıl da dönüyor artık yavaş yavaş biliyorsun. Bu yıl dönüşüyle beraber belki kendilerine bir cüzdan hediye ederler ya da sevdiklerine doğru renkte bir cüzdan hediye ederek iki bin yirmi altı yılını bolluk ve bereketle karşılamaya hazır olurlar.
Çok teşekkür ederiz Funda Hanım. Bence keyifli bir video oldu.
Benim de öğrendiğim çok şey var. Ne kadar bir erkek olarak uygularım bilmiyorum ama uygulamaya çalışacağım diyerekten son sözü, topu size atayım. Buyurun, son söz sizde yine.
O zaman şöyle yapalım. Renk videomuzu çekerken Abdullah'ın cüzdanına şöyle bir göz atalım. Bakalım bizi ne kadar dinlemiş, ne kadar uygulamış diyelim. Arkadaşlar bir sonraki videomuza kadar cüzdanlarınızdaki akışı çoğaltmak için ve düzgün bir akışı sağlayabilmek için bu tüyolara dikkat etmenizi ve bolluk bereket içerisinde harika zamanlar geçirmenizi dilerim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.